Bugün farlar çok sarardığı için bunları temizleyeceğim. Temizletmeye 200 lira istediler. Ben de internetten bu ürünü aldım. 160 lira mıydı neydi? İçinde de her şeyi var. Eldiveni, solüsyonu, her şeyi var. Şimdi bunlara başlıyoruz. Kullanma kılavuzu burada. Ben zımparaları ikiye böldüm. İki far olduğu için bu şekilde. Bu zımpara olduğu için iyice ıslatıyorum. En düşükle başlayacağız. 500'de başlıyorum. Gördüğünüz gibi iyice zımparalamam gerekiyor burayı. 10 dakika diyor. 5-6 dakika kadar yaptım. Şimdi bu fara geldik. Bunu da aynı şekilde sulu bir şekilde zımparalıyorum. 200'lük zımparayla zımparaladım. Şimdi de 1000'lik zımparalayla yine bir 5-6 dakika bununla zımparalayacağım. Şimdi sıra geldi 3. adım, son adımlardan 1500'lük zımparayla bunu zımparalıyorum. Farları zımparaladım. Şöyle göstereyim. Şimdi bunları suyla temizleyip bezle kurulayacağım. Size tekrar göstereceğim. Sağ farı kurulayalım. Ne olur ne olmaz diye maskeli ve bandıyla etrafını sardım. Ben kapağı açtım. Kullanma kılavuzunda yarım çay bardağı diyor. Şu kadar döktüm. Bize taktık. Buharlaşmasını bekliyoruz. Arkadaşlar şu farka bakın. Burası parlayan kısım, burası önceki kısım. İnanılmaz bir fark. Oo. Ben şimdi bunu rahat rahat yapayım. Size bitmiş halini paylaşacağım arkadaşlar. Dünkü gibi oldu. Bu yapmış olduğum halim. Bu da biraz önceki hali. İnanılmaz bir fark var. Şimdi sağ tarafı yapmaya başlıyorum. Şekilde buraya ama rüzgar olduğu için çok rahat yapamıyorum. Son kez bitmiş halini göstereyim. Efsane oldu. Yani boşu boşuna para vereceğinize kendiniz alın. 10 defa yapın diyorum. Bu şekilde. Okuduğum yorumlarda diyorlar ki üzerine vernik atarsanız daha fazla kalıcılığı olur diyorlar. O şekilde bilginiz olsun. Böyle.